11 yıldır Besni ilçesinde ikamet ediyorum. Görev yerim de orası. Deprem anında biz sömestr tatilindeydik. Bir hafta öncesinden Bursa'ya gitmiştim. Tatilimi orada geçiriyordum, ailem oradaydı. Deprem esnasından 3 gün önce benim tek ders sınavım vardı. Çarşamba günü. Tek ders sınavını yapmam gerekiyordu. Sağ olsun bir arkadaşımız sınavını bana gönder, uzak yerdesin ben yaparım dedi bana. Ben de sınav sorularını hazırlayıp kendisine gönderdim. Sınavımı kendisi halletti. Normalde benim gidip çarşamba günü sınavımı yapıp uzak mesafe olduğu için gitseydim bir daha geri dönmeyecektim. Sınavımı arkadaşıma gönderdim. Sonra tatilimi uzattım ben de. Deprem esnasında Bursa'daydım. Eğer ki ben yaşamış olduğum bina 5 katlı binaydı. Üst katta sporcular vardı. Ve o şu an yerle bir oldu yaşadığım bina.
Kaç katlı hocam?
5 katlıydı. Evet, tamamen yerle bir oldu. Üst katta da sporcular yaşıyordu. Akın Spor Tesisi. Oradan vefat eden tanıdıklarımız da oldu. O binada yaşayanlar, spor tesisinde kalanlar. Onların cenaze haberlerini duyduk. Belki ben sınavımı arkadaşım yapmasaydı eğer, ben o gün orada olsaydım, belki ben de o gün o enkazın altında ben de kalabilirdim. Verilmiş sadakamız varmış. Bize yapılan duaların etkileri varmış ki biz bugün halen burada nefes alabiliyoruz. Birçok arkadaşımızı kaybettik, mesai arkadaşımızı kaybettik, eşimizi, dostumuzu kaybettik. Halen bile kötü haberler geliyor. Enkaz altında bugün 9. gün olmasına rağmen halen ulaşılamayan tanıdıklarımız var. Malum Besni'de birçok bina yıkıldı. Çalışma ekiplerinin de biraz geç kalması, hava şartlarının soğuk olması da bunda biraz etkili oldu. Ben o gün orada olsaydım belki benim de kötü haberlerim gelebilirdi. Çok şükür ki halen burada verilmiş rızkımız, verilmiş sadakamız varmış ki yaşıyoruz elhamdülillah. Şu an durumumuz iyi. Devletin imkanlarından yararlanıyoruz burada. Bizi misafir ediyorlar. Durum bu şekilde. Deprem haberini alır almaz hemen havalimanları iptal olduğu için zaten otobüs biletimi aldım. Yola çıktım. Duyduğumuz haberlere göre Çelikhan, Gölbaşı, Antep yollarının otobanlarında ve otoyollarında çökme meydana gelmiş, köprüler çökmüş. Bundan dolayı valilik Adıyaman iline girişleri iptal etmişti. Biz de yolda mahsur kaldık, gidemedik, ilerleyemedik. Sadece acil durum ekiplerinin ve yardıma gidecek çalışma arkadaşlarının geçişine izin veriyorlardı. Gitmeye çalıştık ama yollar müsaade etmediği için yerimize varamadık. Yolda kaldık biz de.
Ondan sonra buraya geldiniz.
Ondan sonra evet geri döndük. Buraya geldik biz de.